Değerli halkımız, Mustafa Kemal'leri, İnönü'leri, Kuvayi Milliyeci atalarımızı ve onların bize emaneti laik cumhuriyeti savunanlar cezalandırılıyor. A K P'gillerin ülkemize getirdiği nokta işte bu. Orta çağcı kurumların, hilafetin, saltanatın geri gelmesini isteyenler, yani bu eylemleriyle anayasa ve T C K'ya göre suç işleyenler meydanlarda, sokaklarda gönüllerince höykürecekler ama bunlara karşı çıkanlar cezalandırılacak. İşte yılın ilk günü Galata Köprüsü üzerinde yaşananlar, tevhid bayrağı açılmasına vicdanı dayanmayan, yüreğinde Mustafa Kemal sevgisi yaşayan Ege Akersoy adlı üniversiteli yakalanıp içeri atılıyor. Ama laik cumhuriyet düşmanları at koşturuyorlar. İşçilerin, kamu emekçilerinin, öğrencilerin, emeklilerin her türlü hak arama eylemine biber gazlı, joplu saldırılıyor. Ama orta çağ karanlığına halkımızı hapsetmek isteyenlere, orta çağcı gericilere yürüyüş serbest, eylem yapmak serbest, miting yapmak serbest. Mustafa Kemal ve laik cumhuriyet düşmanı yılan yuvalarından Hizb-ut Tahrir örgütünün yayın organı Köklü Değişim yazarlarından Yılmaz Çelik ve Köklü Değişim Medya Genel Koordinatörü Mahmut Kar, yiğit gencimiz Ege Akersoy'un gericiliğe tepkisini hazmedemeyip içlerindeki kinini kusuyorlar. Kendi sosyal medya hesaplarından hilafet ve saltanat çağrısı yapıyorlar. Yılmaz Çelik, geliyor gelmekte olan hiçbir güç, hiçbir kuvvet bu gelişi durduramayacaktır. Hilafet diyor. Mahmut Kar, hilafet geliyor, kaldır sancağı, kelime-i tevhid diyor. Programına her yurttaş yer, içerken olduğu gibi dini ve manevi ihtiyaçlarını giderirken devlet ya da şahıs karışmasına uğramayacak. Ancak din insanlarımızın özel hayatı içinde kalan bir konu olacak. Kamu düzeni aklın, bilimin ve insani değerlerin kaynaklık ettiği kurallarla sağlanacak ilkesini koyan Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu iki din sapkını hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Genel Başkanımız Nurullah Efe Ankut'un sıklıkla dile getirdiği gibi Amerika'nın oynattığı ortaçağcı din derebeylikleri müridi bu iki gericinin halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama, kanunlara uymamaya tahrik, anayasayı ihlal suçlarını yargıya taşıdık. Saygıdeğer halkımız, bütün bu yaşananlar ve gün geçtikçe laik cumhuriyete dozajı artan ve artacak olan saldırılar ülkenin son yirmi iki yılına hakim olan A K P'lilerin hem laik hem Müslüman olunmaz. Bu ikisinin bir arada olması ters mıknatıslanma yapar. Ya laik olacaksınız ya Müslüman.
Laiklik yeni anayasada olmamalıdır. Dini anayasa yapılmalıdır. Söz söyleyene hak, söz söyleme hakkı din ulemasınındır. Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok. Daha iyi anlaya, anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum anlayışının sonucudur. Genel Başkanımız Nurullah Efe Ankut'un sürekli tekrarladığı gibi A K P'giller ve orta çağcı din derebeylikleri Kuvayi Milliye Yadigarı Laik Cumhuriyeti yıkıp onun yerine orta çağcı faşist din devleti kuruyorlar. Yani Türkiye'de ikili bir devlet var şu anda. Tıpkı Nazi Almanya'sında olduğu gibi. Biri gün be gün yıkılıp, ufalanıp yok oluşa sürüklenen laik cumhuriyet, öbürü ise gün be gün büyüyen, güçlenen, tüm kurum ve kadrolarıyla Türkiye'yi Taliban Afganistan'a döndürmeye çalışan ortaçağcı faşist din devleti. Bu gerçek ne, netçe görülüp anlaşılıp kavranmazsa hiçbir toplumsal siyasi olayımız gerçekte olduğu haliyle anlaşılamaz. Ve ey halkımız, bu geriye gidişe karşı bize düşen mücadele etmek. Biz bu ülkenin gerçek vatanseverleri, gerçek halkseverleri olarak orta çağcı gericilerin hilafet ve saltanat sevdasına karşı laik cumhuriyete sahip çıkmaya devam edeceğiz. Saygılar sunarız.